Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sesleniyoruz. Çözüm Dershanesi'nin konuğu olduk. Yanımızda kurucu müdürümüz Ahmet Bey bulunmakta. Bakalım sunmuş olduğu eğitim hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Ahmet Bey?
Ben Ahmet Gökoğlu, Çözüm Dershanesi'nin kurucu müdürüyüm. Aslen sosyolog olmakla birlikte şu an sadece idarecilik yapıyorum.
İdarecilikle beraber hizmetinizi Mardin halkına ve öğrencilerine sunmaktasınız. Çözüm Dershanesi kaç yılında kuruldu Ahmet Bey burada?
Çözüm Dershanesi kurumsal bir zincir dershane olmakla birlikte Kızıltepe şubemiz 5 sene önce faaliyete başladı. 5 sene önce faaliyete başlamakla birlikte ilk günden itibaren tamamı bilgisayarlı sınıflar ve akıllı tahtalarla birlikte ders vermeye başladık.
Çok güzel bir sistemle ilerliyorsunuz Çözüm Dershaneleri olarak Mardin bölgesi Kızıltepe Şubesi'nde.
Teşekkür ederim.
Peki sunmuş olduğumuz buradaki eğitim hizmeti nedir? Öncelikle bunu aktaralım.
Bizim eğitim, yani Çözüm Dershanesi'ni başka bir dershaneden ayıran en büyük etmen özellikle akıllı tahtalarımız. Burada her öğrenci 5 duyu organdan maksimum şekilde faydalanacak şekilde eğitim alır. Akıllı tahtalardan ve bilgisayar, yani bilişim sektörünün bütün imkanlarından faydalanarak çocuklarımıza görsel bir eğitim sunarız. Kaliteli bir kadromuz vardır ve kaynak olarak, teknoloji olarak bütün imkanları çocuklarımıza sunmaya çalışırız.
Yani Çözüm Dershanesi Kızıltepe Şubesi'ndeki özelliklerden biri de akıllı tahtaların bilgisayarlı sistemle öğrencilerin yetiştirilmesi.
Hayır.
Peki bu bildiğimiz kalıplaşmış tahtalardan hariç tebeşir tozunu yutmadan bir eğitim sistemi diyoruz buna.
Tebeşir.
Biraz bundan bahsedelim. Peki öğrencinin hayatında bu akıllı tahtanın ne gibi önemi oluyor? Eğitimde bir adım öne mi götürmekte?
Şüphesiz ki şöyle, eski kalıplaşmış yani tebeşirli sistemde öğrencinin size ve daha doğrusu yani tahtada odaklanma süresi dakikalarla sınırlıyken bunda çocuk görsel bir eğitim aldığı için daha uzun süre gerek hocaya gerek tahtaya bağlı kalır. Hocanın dersi anlatırken ki öğrenci motivasyonu daha yüksektir. Ayrıca çocuktaki fotoğrafik zeka çok müthiş bir şeydir.
Görsel olarak tabii ki algısı genişliyor, ister istemez aklında kalıyor.
Tabii. Bilgi eşiği, algı eşiği ne kadar hangi seviyede olursa olsun onun üstüne çıkabiliyorsunuz.
Örnek, tabii ki algı eşiği ve bilgi eşiği girdiği durumda bir film nasıl aklımızda kalıyorsa o sunulan bilgi de öğrencinin sınavda ya da yaşamında ya da dersinde aklına gelebiliyor.
Tabii. Aynı.
Tabii ki çok mantıklı bir sistem diyoruz.
Aynı.
Biraz da Çözüm Dergisi Dershanesi'ni tanıyalım.
Ayrıca zaman tasarrufu da sağlıyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Çok güzel.
Yani Herhangi bir hoca tebeşirle bir soruyu tahtaya çizmek için hiç minimum 2-3 dakika uğraşırken akıl tahtalarına sorular yüklü olduğu için sizin her soruda 2-3 dakikalık bir zaman tasarrufunuz olduğu için ki bir öğrencinin sınava hazırlandığı süre zaman ile kısıtlıdır. Biz o zamanı maksimum verimli bir şekilde kullanmaya yönelik de bir çalışma elde etmiş oluyoruz. Çocuğa çok ciddi bir zaman tasarrufu sağlamış oluyoruz.
Zaman tasarrufu sağlayarak daha çok bilgi edinmesini sağlıyorsunuz.
Tabii ki.
Peki zaman tasarrufu demişken öğrencilerimize uygulanan zaman dilimlerindeki ders programları nelerdir?
Ders programı olarak şu an mezun olan öğrencilerimizin sabahtan öğlene kadar sistematik bir şekilde biz çocuklara formal eğitim veriyoruz. Öğleden sonra ise onlara bizim her öğrenciye hazırlamış olduğumuz bir web sayfamız vardır. Çözüm.net dediğimiz bir sistem kullanırız. Şöyle söyleyeyim. Çocuğun eksiğini, gediğini ve hangi konuda, hangi soruda sorun yaşadığını biz Çözüm.net'ten takip ederiz. Çocuklarımızın bütün bilgi birikimlerini biz bilgisayardan web sayfasına yüklüyoruz. Oradan hangi öğrencimizin hangi konuda yanlış yaptığını ya da boş bıraktığını oradan bilgisayar kanalıyla takip edip raporlar alabiliyoruz. Orada öğrencinin yani çok güzel, şu an yani devletimizin kullanmış olduğu e-okulun bir üst basamağı diyebilirim onun için.
Çok güzel bir çalışma sistemi.
Öğrenciyi tanıma açısından bize çok ciddi imkanlar ve fırsatlar sunuyor. Çözüm.net'in en güzel tarafı şudur. Öğrencimizin eksiğini ya da hangi konuda sıkıntısı olduğunu birebir tespit edebildiğimiz nokta atışı bulabiliyoruz.
Yani çözüm bulabiliyoruz aslında.
Tabii ki yani çözümü seçip öne geçiyoruz yani.
Peki Ahmet Bey, Çözüm dershanesi olarak kullandığımız dersteki araç gereçler aynı zamanda çözüm net olarak öğrenciyle birebir ilgili bir şekilde ilerliyoruz.
Tabii ki.
Dershaneyi de tanımak istiyorum. Kaç metrekarelik alandan kaç sınıfta işleniyor bu dersler?
Şu an 1200 metrekarelik bir alandan hizmet veriyoruz. Toplam 15 sınıfımız var. Her sınıfımız maksimum 20 öğrenci alıyoruz.
Kapasitemiz ne kadardır Çözüm dershanesi olarak?
Yaklaşık 1000 öğrenci.
1000 öğrenciye burada hizmet verebiliyoruz. Ki burada da Mardin'in Kızıltepe halkı öğrenciyi, o çocuğunu, yavrusunu çok sevdiği için ve eğitim alması gerektiğini düşünerek dershanelere yönlendiriyor.
Aynen.
Sizler bu devrede, bu noktada herkese hizmet verebiliyorsunuz.
Herkese değil aslında bakarsan. Her öğrenci alamamamızın temel sebebi sınırlı bir kontenjanla hizmet veriyoruz. Sınırlı bir kontenjanla hizmet verdiğimiz için her öğrenci alamamak gibi bir lüksümüz ve sorunumuz çıkıyor. Tabii ki her öğrenci bizim çocuğumuz, bizim öğrencimiz ama ister istemez mevcut olan kontenjanı ve potansiyeli değerlendirmek adına öğrenciyi mümkün mertebe seçerek ve sınavlara tabi tutarak alıyoruz.
Bu daha güzel bir yöntem ve daha akıcı bir yöntem olarak sizlere tabii ki öğrencilerinizin algılama kapasitelerine göre öğrenci seçme durumu bırakıyor. Şunu öğrenmek istiyorum. Kaç kişilik bir personel kadromuz var? Uzman öğretmenlerle mi hizmet vermekteyiz?
Tabii ki. Şu an toplam öğretmen kadromuz 32 öğretmenimiz var. Yardımcı yani personelle birlikte 42 buluyor hemen hemen.
Geniş bir kadromuz var ve uzman öğretmenlerle ilerlemekteyiz.
Tabii ki şüphesiz. Gelişen eğitim sektöründe artık biz hizmet sektörüyüz aslına bakarsanız. Ve biz çocuklarımıza bir hizmet sunuyoruz burada. Vermiş olduğumuz hizmetin kalitesi oranında biz ayakta kalacağımıza inanırız. Ve vermiş olduğumuz hizmeti yükseltecek, çıtayı yüksek tutacak olan öğretmenlerle çalışmayı tercih ediyoruz.
Uzman kadromuz tamam yerinde. Peki yayınlarımız Çözüm Dershanesi olarak hangi yayınları kullanmaktayız?
Yayın olarak çözüm yayınlarını zaten kullanıyor. Dediğim gibi yani çözüm yıllardır yayıncılıktan gelen bir kurum aslına bakarsanız bir marka. Ve yayıncılıktan geldiği için yani direktmen dershaneci bir zihniyetle yaklaşmıyoruz. Daha çok yayıncılıktan geldikleri için yayıncılık konusunda çok çok tecrübeli bir genel merkezimiz var.
Zaten çözüm dershaneleri hep yenilikçi, hep ilerleyici ve daha fazla bilgiyi kazandırma yolundadır. Bunlar da size yansıyacaktır Mardin Kızıltepe Şubesi olarak. Peki farkımızı belirtelim. Mardin'deki Kızıltepe'de bulunan dershanelerden sizi ayıran en önemli özellik nedir?
Bizi ayıran en önemli özellik ve temel faktör dediğim gibi, yani az önce sizin de belirttiğiniz gibi önemli olan lider olmak değildir. Sektörün lideri olmayı çoğu zaman çok kolay başarabiliyoruz ama sektörün lideri olarak kalmayı ve o şekilde devam etmek bizce daha zor. Ve onun için ne gerekiyorsa biz üstümüze düşen her türlü yükümlülüğü hazırız. Yani sektördeki öbür arkadaşlardan bizi ayıran temel etmen bizim teknolojik yakınlığımız.
Akıllı tahtalarımız değil mi?
Tabii ki. Yani şu an gençlerimizin tabii ki yani çocuklarımızın çoğu şu an bilişim sektörüne çok çok yakınlar artık.
Bilgisayarlı sistemle ilerlememiz.
Bizim anne babalarımızın bilgisayara olan mesafesini bildiğimiz halde şu anki çocuklarımız bilgisayar konusunda çok çok ilerideler. Yani şu an birçok çocuğumuzun elinde çok güzel cihazlar var ve bu cihazları sizden bizden belki çok daha iyi kullanabiliyorken bizim bilgisayara ve bilişim teknolojisine uzak kalışımız abesle iştigal olur.
Evet. Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim ben.
Buradan Mardin ailelerini bilinçlendirmek adına eğitim sektörü ve çözüm dershanesi adına neler söylemek istersiniz?
Her ailemizi buraya çay içmeye ve sistemimizi görmeye bekliyoruz.
Gelip görsünler yeterli diyorsunuz.
Tabii ki.
Eğitim hizmetimiz sınırsız.
Yani lütfen.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı Ahmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Her zaman teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den seslendik. Çözüm Dershanesi'nin konuğuyduk. Kurucu müdürümüz gerekli bilgileri aktardı. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.